Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piggy haritalarını oynuyoruz. Yanımızda Süleyman var. Yanımda Süleyman var. Hoş geldin kardeşim.
Buradayım. Hoş bulduk kardeşim.
Evet, şimdi bu bugün
Arkadaşlar şimdi işte iki tane yaptığım map'i tanıtacağız. Bu birinci map. Tabii ilk, ilk biraz kötü oldu.
evet.
Yani ben, hala güzeldi bence.
Yani ya ikisi de aslında güzel var.
Yani güzel.
İkisi de aslında güzel. Ş- e, bugün yaptığımız mapleri birazcık tanıtacağız ve oynamaya çalışacağız. Biz hiç kaçamadık aslında.
Nasıl oyun böyle V I P server kurulduğunu falan böyle işte nasıl Piggy nasıl Piggy'de şey yapıldığını, harita yapıldığını ben kendi kanalımda anlattım.
Zaten bir tane salgın bu ya anlatmıştık. Evet.
Süleyman Afsas kanalında.
Aşağıda linki vardır. Ee, şöyle koyuyorsunuz işte falan. Ya da materyal değiştirmek istediğiniz zaman üçe basıyorsunuz falan. Ya da renk değiştirecekseniz ikiye.
Ben anlattım. Neyse biz oyuna geçelim. Play diyelim. Play diyelim.
Evet, ben bot yapıyorum. Bot yapacağız.
What?
Şimdi ee, bu arada ben map public yapabiliyoruz ama galiba biz oynadığımız zaman oynayamıyoruz. Oynayamıyorsunuz. Yapabilirsek şey yapacağız.
Ha.
<laughs> Sen git kanka diğer tarafa. Yap, siz de oynamanızı sağlayacağız. Biz map'i birazcık ezberledik, biliyoruz.
Evet. O gecede hiçbir şey gözükmüyor ya. Sabahta biraz gözüküyordu.
Hmm. Hmm. Burada turuncu anahtar.
Aa, Piggy canlandı.
Bu arada abi burada turuncu anahtar var. Nerede?
Bende crossbar var. Crossbar mı ne? Adını unuttum.
Lan öleceksin. Branch var mı sende?
Burada vent var. Tamam, blue key nerede? Blue key nereye? Ha, tamam buraya.
Oğlum şey nerede? Ben şunu da vereyim de.
Piggy girebilir. Dikkat et.
Kardeşim.
Şöyle çıkayım. Ha, bayıldı.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Burada turuncu anahtar vardı.
Mavi anahtar vardı orada, ben aldım.
Hayır hayır, burada turuncu anahtar vardı.
Ben alamıyorum he. Tamam.
Evet abi, kendi yaptığımız map'te oynuyoruz. Nasıl dedik?
Aa, oraya görmez blok koymuş.
Daha dur bekle. Ben Tokyo Drift. <laughs>
Lan.
Telifli olduğu için beğenmiyorum Tokyo Drift.
Ya blue key ile diğer tarafı açmadım, açmadığım için şey oldu, oradan çıkamıyorum.
Öldü mü?
Neyse buradan.
Kanka dur, Piggy mesela. Kanka aşağı atlasan direkt orta taraftan.
Vay be. Ne güzel benzin almış.
Lan gel dur gel, geldi gel gel.
Gel gidelim. Hadi gel git.
Ya.
Bende kırmızı kit var.
Otursana.
Kırmızı anahtar var.
Tamam. Aç kardeşim. Ben Piggy'yi oyalayacağım.
Buradan ne alıyorduk?
Çekeceğim.
Heh. Hiç.
Lan ölüyordum.
Lan. Kanka dur, sen ne aldın? Çekiç mi aldın? Git çıkışa, ben aa, kıracağım arabayla bir yere. Bu arada abi beyaz anahtarı almak çok kolay bir arada.
Lan. İlk önce yangın söndürücü alacağız.
Arabayı alıyorsunuz. Arabayı alıyorsunuz. Benzin de direkt ortada. Hemen kırmızı.
Ha hayır.
Normalde kırmızı anahtar gerekiyordu ama arabayı araba şey. Ben ondan beyaz anahtar. Araba çıkmıyor şeyden kapıdan.
Oğlum.
Ya heh, tamam. Lan ben kullanacağım.
<laughs> Nereye gideceğim ben şimdi?
Lan sen kullan. Beyaza git, beyaza beyaza. Lan oğlum. Lan turuncu anahtar yok bu arada.
İlk önce yandı yandı
Açamıyoruz ki. Abi turuncu anahtar nerede? Turuncu anahtar yok.
e, hafızamı etkinleştirmeye çalışıyorum. Olmuyor.
Abi turuncu anahtar vallahi neredeydi lan? Biz nereye koymuştuk?
Evet ya, bayağı da oynamadık ya.
Hayır abi turuncu anahtarı ben dün baktım. Ben peki. Bre.
Lan
Gel lan gel gel. Gel. Lan oğlum bre.
lan lan hayır hayır.
Lan gel gel.
<laughs> Lan bak şurası bak.
Seni öldürmeye çalışıyorum lan. Ay ay ay. Abicim nerede lan? Turuncu anahtar yok.
Aa burada burada. Lan buraya saklamışız.
Nerede?
Burada ben buldum da Piggy gelmedim tamam.
Neredesin?
Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Lan neredeymiş?
Evet.
Üst katta mı?
Evet üst katta masanın arkasına saklamıştın sen. Aklıma geldi.
Ben sanki buraya koymuştum gibi hatırlıyorum ama.
Turuncu şey nerede?
Gel gel.
Dur ben uzaklara.
Yenebiliyorum. Kardeşim. <laughs> İki kişi kolay mı hep ama? Lan.
Haydi haydi.
Hiç. İn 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 in. Abi şurada yerde.
Ben onu oyalasan. Ben burada e, fake atamam.
Hı.
Arkadaşlar dekorasyon nasıl?
Abi dekorayı ben yaptım oraya.
Üst katın dekorasyonu ben yapmıştım. Hadi. Seni onları ters.
Kanka lan yangın söndürücüyü aldın mı?
Aldım.
Tamam abi gitsene ateşin oraya.
Hadi göt götür beni.
Ben de white key'le açtım. Tamam ta, şeyi nereye bıraktın çekici?
Turuncunun orada.
Çekici nereye bıraktın?
Ya yine. Hayır bu yok.
Ya buldum. Piggy, Piggy'yi tutsana abi. Piggy'yi tut.
Sekiz nerede?
Buldum buldum hatırladım. Üst kattaydı değil mi?
Nereye koydun lan? Masanın arkasında.
Ne yaparsın oğlum sen?
Piggy'yi oyala kanka. Ben buldum piggy çekici.
Evet tamam.
Nerede? Piggy?
Piggy nerede?
Bana girdi oyun. Lan gelsene gelsene çıksın. Çıksana çıksana.
Beyaz anahtar yok.
Var. Ben açtım oğlum. Ben Ve izgel.
Evet tamam, aferin.
Kolay değil.
Şimdi arkadaşlar
Kolay. Üç, iki, bir.
arkadaşlar
Evet. Lan dur ben gireceğim.
yani bekle. Lan.
<laughs> Ben gireceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz sıradaki map'imizle.
<laughs> Arkadaşlar sıradaki map böyle.
Ee, abi ben
Üstü var. Üstünü göstermiyorum. Ee, sonra şey olsun, sürpriz olsun. Şimdi başlatıyorum.
aynen Süleyman'ın videosunda spoiler, bu da spoiler ama bu videoda göstereceğiz. İleri atlayın ya.
Bot diyorum.
Lan başlattı. Evet bu, bu haritanın birazını ezbere.
Başlatmayayım.
Aslında demin oynadık abi biz. Ben ez, ezbere biliyormuşum aslında. Ben birazını ezbere değil. Direkt full ezbere.
Ben şöyle vereyim. Arkadaşlar Yağız oradan mavi anahtarı aldı, oraya gidiyor.
<clears throat> Peki donmadan pony'e şey verir.
Al Yağız. Ben hep gezdireyim şuralara. Arkadaşlar böyle yeraltı yaptık.
Ben...
Oradan oradan plank aldı şey Yağız.
Kanka oradan git mor anahtarı al. Oradan git mor anahtarı al. Kanka oradaki koridorda mor anahtarı al.
Ben buradan mor anahtar aldım.
Yoksa seni döverim.
Anlatıyorum oğlum. Hayırlar. Aha. Ben e,
Mor anahtarla sen buraya geç.
Yazık ben aslında biz neden burada dört, dört şey yaptık ya, tek şey yap, yapsaydık. Aa dur, ben elimde mor anahtar var. Şey yapayım. E, plank, plank değil de cross var.
Ha, Piggy öldü.
Ha, bayıldı.
Öldü. <laughs>
Bayıldı.
Ne aldın oğlum? Kanka git oraya aç işte. Ben burada ateş söndüreyim.
Sekiz lazım.
Yere kanka ha, çekici ben alıyorum kanka. Gel yer altından gidelim ya. Boş ver daha havlu olur. Kanka aldım ben orayı.
Tamam. Yer altına gel.
Gel yer altın, yer altını da göstereyim size.
Arkadaşlar yangın söndürücüyle onun yangını söndürdü ve
Vay canına!
Kanka elinde şey var değil mi?
oradan çekiç aldı.
Ben geç.
Mavi anahtar var dermişim, şaka şaka. Bu.
Yoksa seni satardım burada.
Şaka lan şaka.
Buraların dizaynı falan hep bana ait. Mimar Yağız. Bre.
Abartma lan.
Boş yapma. Ben yapma.
Arkadaşlar bu merdiveni ben yaptım. <laughs>
Lan hadi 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 lan. Lan gerizekalı aç. Elde git.
Lan hayır lan.
Lan burada sarı anahtar lazım. Allah bize.
Allah ekber.
Fake atacağız. Lan ben ne, ben ne yapacağım?
Lan dur.
Lan oğlum.
Ne yaparsan yap, bana ne.
Kaç kaç kaç. Lan kaç. Hadi bak ben niye onu bıraktım? Lan oğlum nasıl açacağız kanka? Ne yapalım? Oğlum biz oyun şaşırdık lan.
Ha dur, kaçıyorum ben, kaçıyorum kaçıyorum.
Sen gel abi buraya.
Ne be?
Gel abi, ben buradan geçeceğim, bir şey alacağım. Lan oğlum.
Gel. Arkadaşlar Yağız geldi.
Abiciğim sen uyumaya mı gittin?
Arkadaşlar iki saattir Yağız bekliyorum.
Yağız abi. Abi.
Yağız. Yağız diyorum.
Lan Yağız abi. Ama Yağız değil ha. Niye Yağız değil mi? Lan niye buraya gidip geliyorsun?
Bilmem.
Halledeceğim. Lan aç.
Sarı anahtar nerede? Dinlere.
Aldım aldım. Açtım. Gel abi üst kat. Buraya açıyorum ben.
Burası normal.
Kırmızı anahtarı aldım.
Aa son anda.
Abi ezbere biliyormuşuz. Biz bir önceki haritadan daha iyi biliyormuşuz.
Lan hayır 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 hayır. Lan ben buradan nasıl yapacağım? Burada bir şey yok.
Piggy'yi aldım ben kanka. Piggy'yi aldım. Allah! Lan düşüyorum. Düştüm kanka kanka.
Lan öyle.
Kırmızı anahtarla Allah'tan yukarı çıkacağım şimdi. Lan yeşilden önce kırmızı aldık buraya. Lan!
Ee,
Ha Piggy buraya gelmiyor doğru lan. Arkadaşlar bug var bu oyun, bu haritada.
yo.
Kanka yeşil anahtarı mı aldın?
Hayır ben hiçbir şey anlamadım. Aa bunu onu atacağım değil mi? Tamam. Arkadaşlar şurada fake atacağım.
Abicim <laughs> ben, ben kanka buraya geleyim.
Sana gelsin sana gelsin. Evet tamam.
Buraya Piggy gelemiyordu lan, nasıl geliyor? Buraya ge-
Arkadaşlar bug yok. Yağız kafasından indiriyor.
Lan buraya gelemiyordu Piggy.
Hiç denemedi ki.
Lan demin denedik ben. Aldın mı? Ne aldın?
Oha Piggy üçte ya. E, insan anahtarı aldım da. Piggy üçte ya şey aldım.
Lan dur şimdi ne gerekiyor bize? Çekiç.
Beyaz anahtarı almayı bana bırak.
Abicim.
Şey göstereceğim, dekorasyon göstereceğim.
Lan sıkıştım.
Ben yeşilleri nereye atacaktım?
Kanka. Ee, her şeye. Git kanka. Ee, en üst kat, en üst kattan sola dön. Kırmızının kapının olduğu yer var ya, oradan sola dön.
Zaten soldan aldım. Aa bizim Piggy bir şeyler yapıyor orada.
Kanka buraya atacağım. Buraya. Oradan beyaz anahtarı al, kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Ha aynen doğru.
Ama Piggy nerede?
Bekle yeşil anahtarın olduğu yeri. Neden bak.
Piggy, Piggy gelme Piggy. Piggy, Piggy, Piggy.
Arkadaşlar beyaz anahtarı burada. Böyle aldım. Hayır.
Öleceğim kanka, öleceğim.
Ne yapayım?
Piggy yukarıda oyalıyorum şu an.
Evet biliyorum.
Kanka beyaz anahtar lazım.
Donun gölgesi geliyor.
Kanka dur, Piggy burada, Piggy burada, dur gel, inme. Ya gel gel gel, çık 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 yukarı çık. Lan çık.
Ee, burası.
Ve roket arkadaşlar.
Ben şu an dondum.
Roket yaptık.
Arkadaşlar evet roket sonu burası.
Lan oğlum. Kanka aç beyaz, gel gel lan dur. Lan dur, gelme gelme başım. Lan geç geç, aç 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 aç.
Hangisi zor?
Aç lan. Lan aç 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 aç.
Açayım mı lan?
Ah, abi.
Arkadaşlar. Tırırı. Ben.
Lan oğlum.
Ha.
Evet, bu da böyle map'ti. Daha çok böyle map'ler biz yapacağız ama siz de... Evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Görüşürüz.
Bye bye.